Almadan İzle kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda İnsua marka bir saç düzleştirici tanıtımı yapacağız. Tabi ürün resimde görüldüğü gibi değil, kutusunda farklı bir ürün çıkacak. Bu şekilde bir kutuyla, kutusu var. Hadi gelin hep beraber kutusunu açalım. Kutusu bu şekilde açılıyor arkadaşlar. İçerisinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu şekilde. Bir adet de makine cihaz çıkıyor. Ürünün çok teferruatlı bir parçası yok. Dediğim gibi gördüğünüz gibi sadece bir ürün çıktı içinden. Fişli şeklinde kullanılabilecek bir makine. Bu şekilde bildiğiniz standart bir saç düzleştirici. İnsua marka. Gayet güzel bir ürün. Ürünün bilgilerine bakarsak yüz yirmi ila iki yüz derece arasında ısınabiliyormuş. Bu sıcaklıklarda çalışılıyormuş. Gayet sağlam bir ürüne benziyor fişi filan. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.